Bir şey söyleyebilir miyim? Ve bunu yapıyorum, geçerli olduğumu hissediyorum. Çünkü ben bir aday oldum. Yani bir aday olarak yapmanız gereken iki şey var. Biri, dediğiniz gibi her şeyin komite tarafından ödenmiştir dediğinden emin olmak, her türlü yazılı materyal için. İkincisi ise kampanya finansmanı yasalarınızı takip etmektir.
Doğru.
Ve duyduğum kadarıyla önceki katip Janet Jackson kampanya finans cezalarını halletmediği için diskalifiye edildi. Çünkü zamanında diyebilirim ki raporları yapmadı. Bir şey söyleyebilir miyim? Ve bunu yapıyorum, geçerli olduğumu hissediyorum. Çünkü ben bir aday oldum. Yani bir aday olarak yapmanız gereken iki şey var. Biri, dediğiniz gibi her şeyin komite tarafından ödenmiştir dediğinden emin olmak, her türlü yazılı materyal için. İkincisi ise kampanya finansmanı yasalarınızı takip etmektir.
Doğru.
Ve duyduğum kadarıyla önceki katip Janet Jackson kampanya finans cezalarını halletmediği için diskalifiye edildi. Çünkü zamanında diyebilirim ki raporları yapmadı. Bir şey söyleyebilir miyim? Ve bunu yapıyorum, geçerli olduğumu hissediyorum. Çünkü ben bir aday oldum. Yani bir aday olarak yapmanız gereken iki şey var. Biri, dediğiniz gibi her şeyin komite tarafından ödenmiştir dediğinden emin olmak, her türlü yazılı materyal için. İkincisi ise kampanya finansmanı yasalarınızı takip etmektir.